Şimdi. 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 Sonunda başladık YouTube'a. Bugün 9 Kasım Perşembe ve kampın, projenin artık ne dersek ilk günü. Hop. Allah. Önce ben kimim, ne yapıyorum? Ben Iron Man. Şaka. Kanalın adı benim adım. Benim adım kanalın adı. Ben üniversite sınavına hazırlanıyorum. Yaklaşık 10 yıldır. Dedem be. Bu da şaka. Şimdi biz 12. sınıfken girdik sınava. Tamam. Olmadı. Sonra bir yıl mezuna kaldık. Olmadı. Şimdi tekrar ve son kez gireceğiz. Şimdi son kez derken işte kazanacağından eminsin falan değil. İşte sınav sistemi <laughs> değişecek. O yüzden artık başka bir sınava gireceğiz. <laughs> Dedem be. Neyse. Şimdi kısaca olayı anlatıyorum. Kanalın amacı yaptığım çalışmaları, kendi kendimi soktuğum kampları paylaşmak. Aslında temelde kurma amacım Project 40 dediğim Project. Nasıl okunuyor?
Project 40.
Project. Project 40 dediğim TYT matematiği fulleme kampı. Project 40. Project 40 değil. 40. Tabii bunu zamanla diğer dersler için de uygulayacağım için önce genel olarak bir sistemi anlatayım dedim. Mat kısmını anlatayım, sonra kapatacağım, çok uzun olmasın video. Şimdi süreç basit işleyecek. Zaten şu an fena durumda değilim. Sadece bunu fulllemeye oynayacağım. Kırklamaya, kırklamaya. Project 40, kırklamaya oynayacağız. Sistem şöyle olacak. Bugün 9 Kasım Perşembe. Bugün bir tane branş denemesi atacağım. TYT Matematik. Süresi çok önemli değil. Süreyi geliştirmeye daha sonra oynarız. Bunun süresi, bugün atacağımız süresi 75 dakika olacak. İşte yaptığım yanlışlardır, boştur, takıldığım sorulardır. Bunların üzerine durup bu konuları tekrar dinlemek, tekrar etmek veya üstüne soru çözmek gibi planlar belirleyip gün içinde diğer dersleri aksatmayacak şekilde bu planları uygulayacağım. Ve böylece zamanla kırklamaya oynayacağız. Bu kadar. Sistem bu aslında. Ve bu sistem aslında çok klasik bir sistem. Olay burada bunu bir süreç haline getirip YouTube'da beraber götürmek. Notion üzerinden de bunun takibini yapacak şablonları oluşturdum. Bunları zaten projenin ilk videosunda gösteririm. Bu video kanal ve böyle genel bir tanıtım gibi bir şey olsun. İşte gün gün yaptıklarımı YouTube'da paylaşarak ilerleyeceğim. Bakalım artık. Akşam birinci günün videosu gelir. Bu kadar. Görüşürüz.